Ben şu anda helikopterdeyim. Kahramanmaraş Çağlayan Cerit'te mitinge gidiyorum. Ben buradan en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum. Bütün değerli hemşehrilerimi buradan helikopterden sevgiyle selamlıyorum.
Efendim, rahmet ve minnetle anıyoruz. Sordular Muhsin'i nerede dediler. Keş Dağı Maraş'ta düştü dediler. Alperenlerin artık öksüz kaldı dediler. Üşüdüm o anda, ısınmam başkan.
Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerim. Güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk, üşüyorum.
Muhsin Yazıcıoğlu ve diğer şehit kardeşlerimizi, dava arkadaşlarımızı anacağımız bu programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sivas'ın soğuğunda, Anadolu'nun yokluğunda okula gidebilmek için 6 kilometre yürümek demektir Muhsin Yazıcıoğlu demek. Lise yıllarında vatan millet sevgisiyle inançlı, imanlı bir gençlik olmak demektir Muhsin Yazıcıoğlu olmak. Hayat böyledir dostum. Geçer beklemekle, ümitlerinin bittiği yerde abdest al sabahı bekle demek yine imanlı bir mümindir Muhsin Yazıcıoğlu olmak. Bazen Fatih Sultan Mehmet Han gibi Türk, bazen Said-i Nursi kadar Kürt olarak insanlarımızın birleştirici gücüdür Muhsin Yazıcıoğlu olmak. Zordur, çetindir Muhsin Yazıcı olmak. Anlatması bile güçtür. Şu anki benim heyecanımı mazur görmenizi rica ediyorum.
Tuzak mı kuruldu, haktan mı geldi? Acı bir haber bağrımızı deldi. Keş Dağı'ndan esen o nasıl bir yeldi? Üşüdüm bir anda, ısınmam başkan.
Sayın Genel Başkan, Büyük Birlik Partimizin çok kıymetli mensupları, yine siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli temsilcileri, Anadolu'ya İslam ve Türk mührünü nakşeden alperen yüreklerimiz ve çok değerli misafirler, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Manevi iklimimize bir inşirah getiren, ferahlık getiren, yaklaşan Ramazan ayımızı da şimdiden tebrik ediyorum. Sancaktepe'ye hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Bazen bir abide şahsiyeti anlatabilmek için onun en yakınındaki gönül erinin ifadeleri bizleri aydınlatır. Bakın şehit lider Muhsin Yazıcıoğlu'nun yoldaşı, gönüldaşı ve inşallah cennet komşusu Abdurrahim Karakoç ne kadar güzel ifade etmiş. Ben milletim uğruna adamışım kendimi. Bir doğrunun imanı bin eğriyi düzeltir. Zulüm Azrail olsa hep hakkı tutacağım. Mukaddes davalarda ölüm bile güzeldir.
Sancaktepe İlçe Teşkilatımızın düzenlediği, tertip ettiği, organize ettiği şehit liderimiz Muhsin Başkanımız ve şehitlerimizi anma toplantısındayız. Ben öncelikle 25 Mart 2009'da yol arkadaşlarıyla birlikte şehadete yürüyen kurucu liderimiz, şehit başkanımız Muhsin Yazıcıoğlu'nu ve şehitlerimizi bir kere daha rahmetle ve özlemle yad ediyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun, makamları âli olsun inşallah. Biz kendilerinden razıydık, Rabbim de inşallah onlardan razı olsun. Elbette ki Muhsin Yazıcıoğlu bizim sadece partimizin genel başkanı ve sadece bizim liderimiz değildi. Muhsin Yazıcıoğlu aynı zamanda bizim yol arkadaşımızdı, dava arkadaşımızdı, dostumuzdu, ağabeyimizdi, kardeşimizdi. Ve en zor zamanlarda hepimizin sığındığı bir güvenli limandı.